Herkese merhaba. Doğadan Mutfağınıza Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk paça çorbası yapacağız. Yalancı işkembe çorbası da deniyor. Özellikle bu zorlu kış günlerinde bağışıklık sisteminizi yükseltecek, hastalıklara karşı koruyacak. Aynı zamanda pişerken mutfağa yayılan mis gibi kokusuyla hem içinizi ısıtacak hem de lezzetle içebileceğiniz şahane bir çorba. Eminim ki hepiniz çok beğeneceksiniz. İşkembe çorbasına göre daha pratik ve daha kolay yapılıyor. Mutlaka deneyin derim. Tarifime geçmeden önce sizden bir ricam var. Lütfen izledikten sonra beğenmeyi ve yorumunuzu eksik etmeyin. Güzel çorbayı nasıl yapmışım sizi çok bekletmeden hemen tarifime geçelim. İyi seyirler diliyorum. 2 parça tavuk göğsünü tencereye alıyorum. Üzerine 2 litre su ekliyorum. Siz de kullandığınız tavuk miktarına göre suyu arttırabilirsiniz. 1 çay kaşığı tuz ekleyip pişmeye bırakıyorum. Tavuğu haşladıktan sonra bir tabağa alıyorum, soğumaya bırakıyorum. Başka bir tencereye 3 yemek kaşığı sıvı yağ alıyorum. Üzerine 3 yemek kaşığı unu ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Unun kokusu çıkana kadar 1-2 dakika kavurduktan sonra haşlamış olduğum tavuğun suyunu ilave ediyorum. Bu esnada tel çırpıcıyla sürekli karıştırıyorum. Haşlamış olduğum tavuk suyunun tamamını döküyorum. Kaynayana kadar sürekli karıştırıyorum. Gerekirse su eklemesi yapabiliriz. Haşladığım tavukları didiyorum. Dilerseniz bıçakla da doğrayabilirsiniz. Kaynamaya başlayınca ditmiş olduğum tavukları ekliyorum. Tavukları ekledikten sonra karıştırıp pişmeye bırakıyorum. Çorbam kaynarken ben bu sırada sosunu hazırlıyorum. 4 yemek kaşık yoğurdu derin bir kaseye boşaltıyorum. 1 yemek kaşığı un, 1 tane yumurta sarısı, 1 bütün limon suyu, 2 yemek kaşığı sirke. Elma sirkesi kullandım ben. Tercihen üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. 2 diş rendelenmiş sarımsak. Sarımsak miktarını isteğe göre arttırabilirsiniz. Sosu pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Çorbamıza eklerken topaklanma olmaması için bu işlem önemli. Sosumuz da hazır. Kaynatmış olduğum çorbadan ekleyeceğim. Böylece kesilme olmayacaktır. Yeterince kaynayan çorbama artık sosumu ekleyebilirim. Çorbanın suyundan alıyorum. Sosuma 2 kepçe ekliyorum. Karıştırdım. Şimdi sosumu ekliyorum ve sürekli karıştırıyorum. Sosu ekledikten sonra karıştırmayı bırakmıyorum. Kaynayana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 2-3 dakikada bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Çorba piştikten sonra 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Çorbam hazır. Kıvamıyla, lezzetiyle hepinizin hoşuna gidecek bir çorba oldu. Mutlaka deneyin. Özellikle bu kış mevsiminde içinizi ısıtacak, bağışıklık düzeyinizi yükseltecek, hastalıklara karşı koruyacak şahane bir çorba. Şimdi çorbamı kenara alıyorum. Üzerine dökmek için sosunu hazırlıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağını tavaya alıyorum. Tereyağı eridikten sonra 1 tatlı kaşığı kadar toz kırmızı biber ekliyorum. Bir karıştırıyorum. Çok yakmayalım. İsteğe bağlı olarak sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Ben servis sırasında ekliyorum çünkü herkes sevmeyebiliyor. Çorbamı servis tabağına aldım. Üzerine de tereyağlı kırmızı toz biber ekledim. Bu kadar güzel çorbaya kimsenin hayır diyeceğini zannetmiyorum. Çünkü çok lezzetli bir çorba oldu. Eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Eğer siz de beğendiyseniz, kanalıma henüz abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim. Kendi sosyal medya hesaplarınızdan görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bildirim zilini açmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.